Merhabalar. Ee, bugün Tumbaki'den çıktık. Biraz farklı markalara adım atalım dedik. Bugün Starbuzz Melon Blue'yu tanıtacağım size. Tabii ki elimdeki ürün bandrollü bir ürün ve e, marka olarak pek bir e, görsel bir şey yok. Sadece şöyle göstereceğim. Şu tarafındaydı sanırsam. Şöyle Starbuzz S B sıfır dokuz Melon Blue. Ben bu tütünü e, tabii ki kullandım. Şu an o kadar çok yok içerisinde. E, deneyimlediğim kadarıyla tabii ki sizlere anlatacağım. E, şimdi tütün kesim ve e, damar aralıklarına bir bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle gösteriyorum. Yani iki yüz elli gramlık bir pakette üç dört tane belki damar hani bulursunuz. Cidden yani yok denecek gibi damar var. Yani çok çok az. Yani tütünün içerisinde cidden bulamıyorum damar. Yani tertemiz bir tütün. Tertemiz bir kesim. Biraz daha e, iri kesim. Biraz daha kesimleri büyük. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabii hepsi bu boylarda değil. Küçük olanlar da var. Ama e, iri kesimler de var. Ama cidden e, şu an koku olarak çok güzel. Güzel bir aroma geliyor. Güzel bir koku geliyor. Sadece kısa bir göstermek istedim tütünü. Cidden çok tertemiz bir tütün bu. Yani da, kesinlikle damar yok. Yani şurada damar bulamazsınız, yani yok. Hemen dolum ve içime başlıyoruz. Evet, tütünü doldurduk. Közümüzü koyduk. Şu an içim hazır. Tütünümüz açıldı. Duman performansı gelmeye başladı. Şerbet oranından bahsetmedim ben size. Şerbet oranı gayet güzel aslında. Hani Tumbaki'ye nazaran biraz daha fazla gibi. Yani biraz daha şerbetli bir tütünü var. Ee, yani daha önce kullanmış olduğum için e, duman performansını gayet yeterli buldum ben. Şöyle e, hani şerbeti fazla olduğu zaman yanma riski biraz daha fazla diyorlar ama yani hani bunda çok çok fazla değil tabii ki. O yüzden hani duman performansını biraz daha etkiliyor. Dumanı biraz daha güzel geliyor aslında. Ee, aromada bir değişim ya- yaratmıyor bence. Ee, şimdi tekrar bir e, duman alacağım. Tekrar bir ufaktan bir yorumlamaya çalışacağım sizlere. Duman olarak güzel. Yani fena değil.
Ee, kavun zaten başlı başına güzel bir aroma bence. Ee, tabii ki bu e, serin kavun diye geçiyor. Hani serin bir kavun. Tabii ki mentollü değil. Hani mentolün biraz daha ağırlığı hissedilir bir şekilde oluyor genelde. Ama bunda biraz daha hani serinlik, buz olabilir belki. Hafif bir serin bir kavunluk var. Mesela örnek verecek olursam e, Tumbaki'de e, banana slash'ı denediğim zaman hani şöyle düşünüyordum. Hani banana slash'ı tek başına içiliyor. İçiliyor ama yanına bir aroma istiyor yani. Hani böyle mentollü ya da buzlu bir aroma isteniyor ama bunda öyle bir şey yok. Yani e, bu tek başına içilebilecek bir aroma. Güzel bir aroma bence. Tabii ki bunu fikrimce söylüyorum. E, daha önce denemiş arkadaşlar farklı yorumlar katabilir. Ama e, tek başına içilebilecek, e, keyif alınabilecek bir tütün diyeyim. E, şerbet oranı dediğim gibi çok güzel. E, tütün kesimi biraz iri olmasına nazaran güzeldi yani. Şey olarak e, hani damar aralığı hiç yok. Yani damar yok yani. Yok denebilecek kadar az. Ben bu benim çok hoşuma gitti. E, diğer markalara göre çok az da olsa bir fiyat farkı var. Ama uçurum yok tabii ki aralarında. Ya benim elime bandrollüsü geçti. Ben bandrollüsünü deneme şansı buldum. Ee, tabii ki bir fark var diyorlar hep genellikle. İşte bandrollü ile bandrolsüz arasında bir fark var diyorlar. Ama e, bandrolsüz elime geçerse onu da deneme şansım olursa e, onları da size anlatmaya çalışacağım. Öyle bir şansı elde edersem. Ama içimi keyifli, güzel. E, başta gelen kavun kokusu güzel. Yani çok ağır bir kavun yok. E, çünkü bu da bana göre bu da bir kötü. Yani çok ağır bir koku bence iyi değil yani. Tütünü açtığımız zaman, içim içim sırasında söylemiyorum. Tütünü açtığımız zaman dolum sırasındaki gelen koku bence çok da ağır olmaması lazım bence. E, çünkü benim başıma geldi böyle bir şey. Çünkü daha önce almış olduğum bir tütüne göre söylüyorum bunu. Yani aldım efil efil, buram buram, yani odam mango koktu ama içtiğim zaman resmen bir çamur içtim yani. Cidden hani ne aroma alabildim ne tütünden bir keyif alabildim. Çöp oldu yani o tütünüm. Ee, ama bunda öyle bir şey yok cidden. Çok orta seviyede güzel bir kokusu var. İçimi de şu an hafif, e, ağır bir tadı yok. Güzel bir tadı var. Aroma olarak da çok güzel. Karışım yapılabilir mi bilmiyorum. Denemedim. Ama deneyebilir. Çünkü hani serin bir kavun var. Yanına bir şeyler eklenebilir tahminimce.
Yani çok karışık bir tütün değil sonuçta. Hani farklı bileşenlerle oluşturulmamış bir tütün. Duman olarak güzel. Bu tütün de doyurucu bir dumanı var. Ama çok güzel. Cidden Starbuzz biraz da kaliteli geldi bana. Ee, tütün kesimi, tütün aralığı, damarsız oluşu cidden çok hoşuma gitti. İçimi keyifli, dumanı doyurucu. Yani keyif alabileceğiniz bir tütün diye düşünüyorum. Denemek isteyen arkadaşlar varsa yani cidden bandrol olarak satışı mevcut. Ee, Starbuzz hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani e, pek bir söze gerek yok. Çünkü tütün olarak cidden çok güzel. İçim olarak güzel. Aromasını dumanda biraz daha ağır olmasını isterdim. Şundan bahsedeyim. Ee, içerken ki pek bir kavun tadı hani geliyor ama biraz az gibi, bana az gibi geldi kavun aroması. Ee, tabii ki damağa göre değişebilir. Sizin damak zevkinize göre değişebilir. Ama keyif almadım diyemem. Güzel bir içimi var. Daha önce kullandım, daha önce içtim. Bu videoyu çekmeden önce daha önce birçok kez içtim. Ee, bence güzel yani. Benden geçen notu aldı. Sizden de geçen notu alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, hoş bir içimi var. Bu arada Instagram sayfamda takip ederseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Ee, arka arkaya videolar atmaya çalışacağım. İş dolayısıyla pek atamıyorum. Ee, bu işi ben hobi olarak yapıyorum. İçtiğimi, keyif aldığım tütünleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım sizin için de yararlı bir video olmuş olur. Kendinize çok dikkat edin, çok iyi bakın. Görüşmek üzere tekrar bir tadım testinde.